Arkadaşlar merhaba. Altın Bitcoin grafiği. Normalde Bitcoin dolar grafiğine çok benzer bir grafik ama e, bazı detay e, farklar var. Ve aslında şeytan da detayda gizli. Bütün hayat hikayesi Bitstamp'ten çıkıyor bu grafik. Marabunta istemişti ve e, onun üzerine baktım. Ha. Onun üzerine baktım ve hoşuma gitti ve video olarak e, bunu atmaya karar verdim. E, şimdi e, şuradan itibaren hikayeye bakacağım. E, bazı şekil şemaller e, Bitcoin dolar grafiğinden çok daha net. Mesela en baştan başlayayım. Şu Covid dibinden bu zirveye Fibi çektim mi ellide bitiyor burası. Aa, bu e, harika haber, size öyle söyleyeyim. Kriptonun geleceği açısından harika haber. Çünkü Bitcoin dolar grafiğinde işte bu ölçümü bulamıyorum. Anlamlı yerler aşağıda, anlamlı yerler aşağıda diyorum ya. Burada anlamlı yer burada. Şimdi e, iki, bir soru işareti var. Bütün kripto aleminde var. O da şu. İşte Elliott'la ilgilenenler bir şuraya bir diyor, bir buraya iki diyor, bir buraya üç diyor, bir buraya diyor, bir buraya beş diyor. Bir böyle bir bunu, bunu savunanlar var. Ki ben de bir, bir gün öyle yapıyorum, bir gün böyle yapıyorum. Yani işte geçmiş videoları incelerseniz görebilirsiniz. Bir ekip de şurayı savunuyor. Diyor ki hayır öyle değil böyle. Şimdi bu resim de oldukça net. Haftalık e, grafik bu. E, bu şekle şemale göre zaten Fibi bu dipten bu zirveye çektim ya, sürekli yine bu demeye başladım. Videoda görünmüyordur diye de endişe ediyorum. En dipten en tepeye çektim ya Fibi. Dolayısıyla sayımı da böyle yaparsam e, işler çok kolaylaşıyor. Yani şunun yeri önemli değil. Bu biri yeri burası mıydı, burası mıydı kısmı artık önemli olmuyor. Ee, buradan aşağı doğru bir nasıl bir şey geliyor olabilir diye yine e, Bitcoin U S D tarafında bir sürü ihtilaf var. Burada yok. Yani şunlar çok net. bir, iki, üç, dört, beş. Burada da bir, iki, üç, dört, beş. Yani A, B, C. Ölçmedim. Ölçelim.
A'nın boyunu aldım. B'ye projekte ettim. bir iki yüz yetmiş iki katı. Neydi? C'ler severdi bir iki yüz yetmiş iki katını. Harika. Daha da bombastiğini söyleyeyim. Ee, bugün attığım e, Bitcoin videosunda buradan yükselişi başlatıyordum, değil mi? Ama şöyle oluyordu, Bitcoin U S D'de bu geliyor, Golden Zone'u falan kırıyor. Yine de başka formül bulamadım söylüyordum. Yine de bir iki yapıp buradan işte triple combo ile falan inip oradan yükseliş e, organize etmek zorunda kalıyordum. En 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 bomba haber e, bu Golden Zone'da burada. Yani aslında aa, Bitcoin dolar e, grafiğindeki bir sürü e, gri alan burada oldukça net. Nedir? Üstünden geçiyorum. Zirve burası diyor bu grafik. Burası ve buralara başladım. İşaretleyeyim. Şu yükselişin dibi olabilir diyor çünkü F I B elli. Burası, buralar buralar. Şöyle işaretleyeyim burayı da. Yeni trendin bir ikisi diyor burası. Her şey fazla net yani. O yüzden e, bu grafiği şeye alalım. Diğer piyasalara alalım bunu. Yani bu grafiği bir e, güncelleye güncelleye gidelim. Çok iyi grafik. Buna göre e, şimdi burada Bitcoin'i karşısında her zaman U S D yazar ya. Bu Bitcoin U S D'nin altına karşı şeyi. Yani Bitcoin'in altına karşı bakın mevzuya. Ee, ve e, Bitcoin bu grafikte yeni trendine başlamak üzere. E, Ethereum'da yaptığım yorum şu olurdu. Düşecek olsa bile buraya A B C ile W derdik. Bir X gerekirdi, sonra Y gerekirdi. Bu X'in de minimum şuralarda olması gerekirdi. Şuralarda. Yani buradan baktığınızda işte bu değer on iki, iki x falan, e, şimdiki fiyattan iki x falan vaat ediyor burası. yüzde yüz on. Yani kötümser senaryoda bile artmalı, şuraya kadar falan gelmeli. Tabii ki fırt diye artacak demiyorum. Belli bir rota izleyerek artmalı. Uzun vade konuşuyorum. Dolayısıyla çok iyi grafik, grafik. Şunları sileyim. Burayla ilgili görüşüm bu. Bu birin yeri ihtilaflı olabilir. Ben buraya koydum. Yani ölçü, hadi ölçelim. Bunu da ölçelim. Onu da adı konsun. Çünkü o da bir e, soru işaretlerinden bir tanesi. Şuradan ölçtüm. Ee, şurası bir altı yüz on sekiz katına geldi. Biraz daha şuradan ölçsem. Şöyle yapsam. Burası geldi. Hmm.
Dolayısıyla bunun buraya gelmesi aslında bir ihtilafı oluşturdu. Ee, acaba aa, gerçekten üç burada geometrik olarak, çünkü öyle demiştim. üç burada, dört burada, beş burada ve burası bir W X Y düzeltmesi mi e, şeyini çıkardı? Veya e, A B C düzeltmesi mi olasılığını çıkardı? Bunun bir üstüne gideyim ben hemen. E, şu olasılık ortaya çıktı bu ölçüm nedeniyle. Aa, bir, iki, üç, dört, Hatçı değişti. beş. Burası A B C. Ama bu görüntü de oldukça net bu arada. Burası A B C. Burası da A B C. Yani burası W. Burada eğer zirve bitiyorsa W, X, Y. Peki bunun hesabını kitabını yaptığımda ne çıkıyor? Bunun boyunu aldım. Buraya projekte ettim. Golden Zone to the tick. Bu, bunun ölçümleri, bu grafiğin ölçümleri harika, size öyle söyleyeyim. Yani bu olasılıkta da bir şey değişmiyor. Hatçı değişiyor yani, bir şey değişmiyor derken. Hatçı değişiyor, netçi değişmiyor. Bir üst alalım. Şöyle olsun. Bu da böyle olsun. Ve bu daha e, düzgün sayım oldu aslında. Diğerine nazaran. Ee, ve burada bitmiş, yeni trend başlamış gibi görünüyor. Yani kripto dünyası için şimdi bir şey oldu. Bugünkü videoda diyordum ya, ya altlar gidiyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. İçim bir rahatladı bu grafikle. Yani bu ölçümler çok acayip ölçümler. Özellikle şu iki ölçüm. Bir, F I B elli, iki, Golden Zone. Bu iki ölçüm acayip acayip ölçümler oldular yani. Görüşmek üzere.